Annen Anandi açlığa pek dayanamaz diyordu. O yüzden dilediğinden, dilediğin kadar yiyebilirsin.
Yani demek ki istediğim her yemekten azar azar yersen hem karnın doyar hem de gözün. Hepsinden yemiş olursun değil mi?
Tamam, öyle yapacağım. Harika bir fikir bu. Çok beğendim.
<laughs>
Ama Jalebi'den biraz fazla yiyeceğim. Çünkü en sevdiğim o.
Hepsi senin için yapıldı canım, hepsi.
Jalebiler nerede?
Cigar, calebileri ver hadi.
Tamam baba. Ben zaten sevmem. Yanlışlıkla almışım. Kalpeş, kaseyi versene. Affedersin baba. Kalpeş tutar sanmıştım ben.
Tuttum. Ama elimden kayıp düşünce kırıldı.
Önemli değil. Size bir şey olmadı değil mi?
Yok anne.
Yok teyze.
Hadi yemeğinizi yiyin.
Jalebilerin hepsi döküldü.
Secel, mutfakta biraz daha olması gerekiyor. Lütfen getirir misin hadi?
Hepsini kaseye koymuştum aslında. Başka kalmadı.
Aşk olsun Secel. Anandi Jalebi'yi ne kadar seviyor biliyorsun sen de. Keşke daha çok yapsaydın.
Aman ne güzel. Anlaşılan bir değil, iki arkadaşın var Diwali.
Güzel kızım üzülme sakın. Söz yarın sabah ilk işim sana çıtır çıtır jalebi yedirmek olacak. <laughs> Sarıl bakayım bana.
Madem Calebi'yi bu kadar seviyor, yarın da yiyemeyecek o halde. Ben ne dersem o. Sonuçta bu ev benden sorulur.
Nasılsın büyük anne, iyi misin?
İyiyim canım.
Anandi, kızım gel bakalım. Ben dün sana ne söz vermiştim? Sabah ilk iş çıtır jalebi yiyeceksin değil mi? Gel bakayım. Al. Kaseyi bırak da ye hadi. Al bakalım.
Olmaz. Anandi şu an hiçbir şey yiyemez. Öncesinde tamamlaması gereken bir tören var. Ondan sonra istediğini yiyebilir. Sonuçta annemizi kurtardı. Gelişiyle bunu ikinci kez yapmış oldu. Bu yüzden şükür duasını da bizzat onun gerçekleştirmesi gerek. Hem bu zaten ailemizin her zaman yaptığı bir duadır.
Bu ne demek oluyor peki?
Ne oldu Ratan? Bir sorun mu var?
Diwali abla, bu kandil 24 saat sönmemeli. Nöbeti de onu yakan kişi yemek yemeden tutmalı. Sadece akşam meyve yiyebilir.
Ne olmuş?
Anandi açlığa dayanamıyor demiştim ya hani.
Biliyoruz canım. Bunu unutmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.